Doping Hafıza Yolun Başındayken programını sunar.
İyi hafta sonları diliyoruz. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Ben Görkem İldaş. Tabii ki eğitimi konuşmaya devam ediyoruz efendim. Üniversite tercih günlerindeyiz diyebiliriz. Her ne kadar açıklanan resmi tarihler otuz Temmuz on bir Ağustos arasını kapsasa da şimdi konuğuma da sordum, kampüslere gelmeye başladılar mı dedim. Başladılar mı ne demek, dolup taşıyor. Gerçekten dedi adaylar şu an ziyaretlerini artırdılar dedi. Yeditepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Durman bizimle birlikte. Hoş geldiniz Mehmet Hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
E, tabii bu dönem bizler için yoğun bir dönem. Yani tüm üniversitelerde olduğu gibi. Ama keyifli. E, bizlerin de heyecanı var. Yeni öğrencilerimizi bekliyor olacağız. Onun heyecanını yaşıyoruz. Her şey yolunda çok şükür.
Çok fazla eğitim kurumuna temas ettiniz. Türkiye'de yüksek öğretim deyince epey bir emeğiniz var. Bunu ben söyleyeyim. Yani siz e, kendiniz bunların pek vurgulanmasından hoşlanmazsınız ama ben bunu söyleyeyim.
Evet.
Özellikle uluslararasılaşma deyince, ülkenin küresel çapta ülkedeki üniversitelerin üst sıralara geçmesi deyince, kalite deyince, yüksek öğretimde kalite deyince e, yönetici olarak çok önemli çalışmalarınız var.
Evet.
yirmi yıla yakındır da rektörsünüz <laughs> Yani.
Evet.
Aslında profesyonel mesleğiniz ne desek neredeyse rektör diyeceksiniz.
Yani her Yani herhalde rektörlük aslında bilim insanı olmayı daha çok tercih ederdim ama tabii yöneticilikten kaçamadık yani uzun yıllar.
<laughs> Hayat sizi ona getirdi.
Evet, evet, evet.
Peki kaliteden başlayalım mı, kalite kültüründen?
Evet, tabii ki.
Çünkü bazı kavramlar soyut geliyor. Yani kalite kültürü deyince, yüksek öğretimde kalite deyince ne anlamalıyız? Ee, yüksek öğretimin biraz da D N A'sı diyebilir miyiz sanki?
Evet. Yani sizler de biliyorsunuz iki binli yılların başından itibaren bu Bologna süreciyle beraber benim de çok yoğun odaklandığım bir alan kalite güvencesi yüksek öğretimde. Ülke olarak çok eksik bir konumdaydık o dönemlerde ama günümüze kadar şu anda ciddi çalışmalar var. Şimdi şöyle yani geldiğim noktada e, kalite kültürü gerçekten şu anda çok odaklandığım konu. Hı hı. Neden diyeceksiniz? E, bir yurt dışı kongresinde, kalite kongresinde bir kişi şöyle bir söz söylemişti iki binli yılların ortalarında.
Hı hı.
E, Quality is a combination of structure and culture. Yani konuşmacının o, ben o dönem bu söylediğini çok algılayamamıştım.
Hmm.
Çünkü daha yeni yeni sistem oluşturmak e, e, durumundaydık.
Şimdi nasıl çeviriyorsunuz bunu?
Şimdi burada konuşmacının e, odaklanmış olduğu, ortaya çıkarmak istediği konu şuydu. E, kalitenin e, iki boyutu, sistem ve kültür.
Hmm.
Biz e, o dönemden sonra Türkiye'de gerçekten sistem kurma açısından e, çok başarılı işler yapıldı. İşte biliyorsunuz iki binli yılların, iki bin onlu yıllarda e, YÖKAK, Yükseköğretim Kalite Kurulu kuruldu ulusal düzeyde. Şu anda kurumsal akreditasyon süreçlerini yürütüyor.
Ee, yine o dönemden e, itibaren e, şu anda sayıları sanıyorum yirmi beşe ulaştı. E, program düzeyinde akreditasyon yapan e, kuruluşlar ortaya çıktı.
Hmm.
Ve üniversitelerimiz yani gerçekten kalite süreçlerini şu anda bence dünyaya da oranla güzel örneklerle götürüyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat son geldiğim noktada şunu gördüm. Sistem kurmak kolay olabiliyor. Hızlı ilerletebiliyorsunuz sistemi. Ama kültür boyutu bence biraz zaman alıyor.
Hmm.
Sanıyorum bizim şu anda e, Türkiye'de bunu ele almamız lazım. Bunun içselleştirilmesi açısından, bu kültürün oluşması açısından.
Hı hı.
E, şimdi üniversitemize geleceğim ama burada üç tane temel unsuru görüyorum kültürün geliştirilebilmesi açısından. Bunlardan bir tanesi güçlü liderlik. Ama bu liderlik derken bir iki kişinin liderliği değil.
Hmm.
Her düzeyde akademik ve idari çalışanlarımızın, öğrencilerimizin, kulüplerimizin, diğer öğrenci konseyinin aklında nerede geliyorsa sorumluluk sahibi olan tabii hem katılımcılık hem de o liderlikle yine inovatif yaklaşımlarını geliştirmeleri lazım.
Yani hem katılımcı hem katılımcı hem şeffaf. Hı hı. Ama öğrenci merkezlilik de var bir yandan.
Tabii ki.
Öğrenciler de lider pozisyonunda. Hı hı.
Kesinlikle. Bence en fazla orada olması gerekiyor. İkinci önemli unsuru yine bu kültürün gelişmesinde e, süreklilik, devamlılık. Şimdi kurumlarımızda e, sizler de biliyorsunuz, yani yönetimler değiştiği zaman e, bakıyorsunuz sistemler de değişiyor. Dolayısıyla belli kültürün yerleşmesi için yeterli zaman olmuyor.
Kesinlikle.
Ama sürekliliği olan kurumlarda bu gerçekten başarılabiliyor.
Sadece yüksek öğretim için değil, şu söylediğiniz son cümleyi her şeye uyarlayabiliriz biz.
Değil bazı. Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Çok önemli bu söylediğiniz.
Evet. Üçüncüsü ve bana göre de en önemlisi kapsayıcılık.
Hı.
Yani burada tüm paydaşlarla yüksek öğretimi yönetebilmek çok e, önemli. İşte o zaman tüm paydaşlara yayılmış. Yani kalite sadece kalite ofisinin veya birkaç kişinin işi olmaması gerekiyor. Tüm sorumluluk sahibi yöneticilerin, akademisyenlerin, öğrencilerimizin ve diğer paydaşlarımızın da içinde olduğu karar verme mekanizmalarına katıldıkları, yani öyle sadece görüş almak açısından da söylemiyorum bunu, bir ortam oluşturulursa sanıyorum o evet, evet yani o, o kültür de e, oluşacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Ve sürekli iyileşme.
Şimdi üniversitemizde de yani kalite çalışmaları çok zengin. Hı hı. E, hemen hemen tüm programlarımızda şu anda akreditasyon var. E, uluslararası çok değerli ak- akreditasyonlarımız var. Mesela diş hekimliği fakültemizde gerçekten Amerika'nın dışında olmayan bir akreditasyonumuz var. Oralardan öğrenciler geliyorlar eğitim alabilmek için. Diğer tüm fakültelerimizde yine hem ulusal hem de uluslararası düzeyde akreditasyonlarımız var. Ama kalite kültürünün, yani belli bir kalite kültürü oluşturulmuş. Şimdi bundan sonra bu söylemiş olduğum üç temel unsur üzerinde bunları daha derinleştireceğiz üniversitemizde.
Hı hı. Peki şimdi hocam bir de küresel ölçekte başarı yakalamak. Yani baktığımızda bir üniversitenin yakaladığı başarı aslında sadece o üniversiteyi ilgilendirmiyor. Hem kendi diğer üniversiteleri hem ülkesini, yani bütün o yükseköğretim ekosistemi için önemli bir adım atmış oluyor. Siz de küresel çapta daha iyi bir konuma taşımak için üniversitelerin ne yapmak gerektiğini düşünüyorsunuz?
Evet.
Bununla ilgili ne gibi hedefleriniz var Yeditepe Üniversitesi'nde?
Yani şöyle, yani sadece benim değil, tüm arkadaşlarımızla birlikte işte son zamanlarda yeni göreve başladım, altı yedi ay oldu.
Ciddi bir planlama ve üniversitemizi konumlandırma çalışmalarını yapıyoruz bu planlama içerisinde. Dolayısıyla şu andaki mevcut durumumuzu e, tespit ettik ama e, Yeditepe Üniversitesi gerçekten çok güçlü. Hatta şöyle söylüyorum, gücü içinde saklı olan bir üniversite. Dolayısıyla yeni ilerideki konumu, gelecekteki konumunu nereye taşımamız gerekiyor? Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki araştırma bizim için çok e, öncelikli bir alan. Şu anda üniversitenin beş yüzün üzerinde laboratuvarı var. Patent sayısı üç yüzler civarındaki Türkiye'de en çok patent üreten bir üniversite. E, işte bunların görünürlüğünü e, tabii küresel ölçekte sağlamak çok e, önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla uluslararasılaşma boyutunda da ciddi çalışmalarımız var. Hem eğitim, öğretimde hem araştırma geliştirmede e, ve diğer hizmetlerimizde e, bence uluslararasılaşma boyutu bizi tabii daha görünür kılacaktır zaman içerisinde.
Hı. Şimdi uluslararasılaşma demişken siz diyorsunuz ki beyin göçü tartışmalarına bir dakika, o beyin gücü diyorsunuz.
Evet.
E, bunu biraz burada açalım istiyorum.
Peki. Yani şöyle, ben hep e, geçmişten gelen bir şey vardır. Yani gençlerimiz yurt dışına işte kaçıyorlar, gidiyorlar, beyin göçü yaşıyorlar. Ben bunu aslında çok olumsuz bir şey olarak görmüyorum. Tam tersi, gittikleri yerlerde gerçekten Türkiye'nin itibarını arttıracak çok güzel çalışmalar e, yapıyorlar. Çok övündüğümüz insanlar var biliyorsunuz.
Marka elçimiz bir yandan aslında. Ülkenin marka elçisi onlar.
Kesinlikle öyle. Ama şunu da tabii üniversitelerimizin bu konuda e, rekabetçi olmaları lazım. Yani neden gidiyor gençler? Neden yurt dışında eğitim almak istiyor? Dolayısıyla üniversitelerde öğrencilere yurt dışında bulmuş oldukları e, imkanları kendileri de sunabilmeleri lazım. İşte burada üniversitelerin networkler içerisinde bu ikili anlaşmaları, e, işte Erasmus e, dışında da e, sadece yani Avrupa ile sınırlı olmayacak şekilde bütün dünyayla ilişkili bir e, şey sunabilmesi lazım, imkan sunabilmesi lazım.
Tabii. Hı hı.
Yani şöyle, yurt dışına gitmeyi öğrencilerimiz üniversitede okurken bence yakalayabilmeliler. Aslında yani yurt dışına gidişleri onların kendi potansiyellerini geliştirme e, arzularının bir sonucu.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer bir üniversite bunu kendilerine sunuyorsa e, onlar da bence yani küresel ölçekte e, hareketli öğrenciler olarak, insanlar olarak hayatlarını sürdürebilirler diye düşünüyorum.
Aslında güzel bir nokta, yani da kendimize de bir dönüp bakalım noktasını vurgulamanız hoşuma gitti aslında.
Evet. Aynen. Kesinlikle.
Hani gidiyor bunlar, değerlerimizi kaybediyoruz. Yani gidiyor, gittiği yerde bizi temsil etmeye devam ediyor.
Tabii.
Gururumuz oluyor.
Tabii.
E burada da biz bir düşünelim, neyi sağlayamadık da gitti. Kendimize de bir ders çıkaralım.
İşte o, o evet, evet.
İşte o kültür dediğiniz şey biraz da bunun gibi mi?
Bunun, bunun aynen, aynen.
Yani hani biz ne, ne kadar iyiyiz, ne iyiyiz değil de nasıl daha iyi oluruz sorusunu sorduran bir şey.
Daha iyi olabilir. Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Ee, güzel bir nokta oldu.
Evet, evet.
Peki biz yeteri kadar öğrencilerimizi bilimsel araştırmalara, projelere teşvik etsek, onlara bu araştırma kültürünü burada versek, çünkü bazısı onun için de gidiyor.
Tabii.
Yani e, orada ortamı daha iyi buldum diyor.
Tabii.
Biraz da ondan mı biz proje temelli daha böyle eğitimin içine entegre etmeye başladık? Biraz bu yeni yüksek öğretimdeki proje temelli eğitimden de bahseder misiniz bize?
Yani şunu Görkem Hanım, şunu artık biliyoruz. Öğrenme sadece tek taraflı hocaların aktarı, bilgi aktarımıyla gerçekleşmiyor. Yani dolayısıyla e, bir söz vardır yine, Yani daha önce de ifade etmiş olabilirim. Tell me I will forget diye. Bana söylersen unuturum. Teach me I may remember. Ee, öğretirsen hatırlayabilirim.
Hı hı.
Involve me, I will learn. Yani bir kişiyi, ki ben kendi yaşantımdan sizlerde de eminim, bir projenin içerisine girerseniz, uygularsanız öğrenmeye başlıyorsunuz.
Dahil olursa.
Evet, dahil olursanız öğrenmeye başlıyorsunuz. Onun için eğitim sistemimizde, ki biz de bunu üniversitemizde uyguluyoruz.
Hı hı.
Proje temelli, yani öğrenciyi bir bir şey aktarırken onu projelendirerek, öğrenme merkezinin içerisine koyarak e, o şeyi sağlamak lazım.
Hı hı.
Tabii dünyada da artık modern eğitim yöntemleri bunu söylüyor her yerde. Ve bizler de bunu uygulamaya çalışıyoruz. Tabii yeni yeni eğitim öğretim yaklaşımlarımız da olacak.
Hı hı.
Şimdi burada girmeyeyim. Daha sonraki zamanlarda sizlerle yine paylaşırız tabii ki bunları.
Güzel bir hazırlıklar var belli ki.
Evet, var tabii ki, evet.
Şimdi tabii sadece derslerle de sınırlı değil, dersliklerle de sınırlı değil yani girdiğinde şu anda bizi izleyen adaylar.
Evet.
O yüzden üniversitenin böyle sosyal ortamlarına bakmak istiyorlar. Bir kendilerini keşif alanı ya.
Tabii. Aynen.
Dolayısıyla hani o sosyalleşebilecekleri, geçen gün bir konuğum şey diyor mesela, <clears throat> kampüs olsun, kampüs olmadan çok zor. Öbürü diyor ki önemli olan o değil şu. Siz ne, neyin çok önemli olduğunu düşünüyorsunuz tercihlerde?
Yani şöyle, ben tabii meslek meslek çok önemli. Meslek tercihi çünkü insanın bütün yaşamının geleceğinin e, üzerine kuracağı bir şey. E, ama bir o kadar da değerli olan meslek kadar ki günümüzde giderek daha önemli hale geliyor. E, öğrencilerin e, kendilerini sosyal, kültürel, e, işte yetkinliklerini geliştirebilecekleri bir ortamda olmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü üniversite yılları e, öğrencilerin e, hayata atılmadan en son durakları.
Evet.
Ne toplayabiliyorlarsa oralarda toplayacaklar. Yani ben bunu çok daha önemli görüyorum. Yani meslek değiştirebilirsiniz, meslekler değişiyor, başka bir yere geçebilirsiniz ama öğrenen bireyler olmayı, işte yetkin bireyler, sosyal yetkinlikleri, becerileri iyi olan kişi zaten kendi yolunu çiziyor ve hayatta mutlu oluyor.
Evet.
En önemlisi de bu.
Hı hı.
Dolayısıyla üniversite ortamının bence çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Ki kaldı ki meslek de seçmiyor belki de.
Kulüplerin çok önemli.
Yani bölüm alan seçiyor.
Tabii.
Belki o alandan başka bir alana geçecek.
Başka bir alan tabii artık tabii tabii tabii.
Öbür alanla birleştirecek, yeni bir adım atacak. Bilemiyoruz.
Tabii tabii.
Ee, o söylediğiniz yetkinlikler, yani hazır olursa kendine güveniyle, birikimiyle, deneyimiyle e, istediği alanda var olabilecek.
Tabii. Çok rahattan çok rahata geçeriz. Zaten esas bence olması gereken o. Çünkü meslekler giderek şu anda e, değişiyor.
Değişiyor.
E, yıllar sonra o meslekler e, başka bir tarza e, bürünüyor. Dolayısıyla bence sürekli değişimi yönetebilen bireyler, öğrenen bireyler ve öğrendikleriyle gelecek inşa etmeyi beceren bence bireyler e, çok daha e, güzel yerlerde olacaklardır tabii ki.
Fark yaratacak güzel yerlere.
Tabii.
Bir de yani o güçlü bir aidiyet duygusunu hissetmek, yine başta söylediğiniz kültür. Yani biraz zaman alan şeyler gibi diyoruz ama girdiğinizde bir kültürü var ise e, o kültürün bir parçası olmak, o ailenin bir e, üyesi olmak e, çok önemli.
Kesinlikle. Evet. Bu çok önemli. Tabii.
E,
Şimdi bizim mesela altmış bin civarında şu anda mezunumuz var ama güçlü bir birlik var, onu görüyorum. Yani aidiyet duygusu üniversitemizde çok yüksek. Hem öğrencilerimizde hem de mezunlarımızda. Tabii o aslında o da çok büyük bir hazine.
hı hı.
Yani mezun olduktan sonra o network içerisinde her zaman kendiniz, arkadaşlarınız, mezunlarınız olacaktır. Bilgi paylaşımları, birbirlerine destek çok önemli. Bu, onun için o network'ü ben en çok, büyük üniversitelere bakın dünyada en güçlü oldukları yerler o network'leridir.
Mezunlarla ilişkileri sürdürmek çok önemli, değil mi?
Mezunlarıdır, evet, aynen, aynen öyle.
Yani şöyle şu cümleleri artık duymuyoruz sanki daha iyi üniversiteler. Önceden ya işte bizim şurada bir mezunumuz vardı, kim bilir nerede falan. Şimdi artık haberdar olmak istiyorsunuz.
Evet.
Kim nerede? Birbirimize destek verelim.
Tabii, tabii.
Ee, o önemli.
Yani bir, bir üniversitenin en büyük gücü bence mezunlarının gücü, evet.
Peki mezunlardır.
Evet.
Hı hı. Peki günümüz koşullarında nasıl mezunlar yetiştirmeyi hedeflemeliyiz? Yani pek çok, belki üniversitenin rollerini masaya koysak pek çok taraftan sayabilirsiniz işte.
Evet.
Yani üreten diyebilirsiniz, sosyal sorumluluk, ülkesine duyarlı. Ama böyle sizin için asıl önemli olanlar neler?
Yani şöyle bir kere e, hem kendileri için hem de bizleri çok mutlu edecek olan şey, kendilerine güvenen, ayakları üzerinde duran, e, toplumsal sorumluluğu, ülkesine karşı sorumluluğu yüksek olan bence bireyler. E, e, herhalde bizim en çok yetiştirmek istediğimiz e, mezun tiplerimiz. Hı hı. Ama en önemli şey tabii ki sosyal yönünün çok güçlü olması mezunların. Biraz önce konuştuğumuz e, konuyla da ilişkili olarak zaten o onu onu sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı, hı. Peki bir de son yıllarda bir girişimcilik vurgusu çok yapardık.
Evet.
Hatta bunu sizle de konuşmuştuk, hatırlıyorum ben. Ee, o anlamda yani biraz arttı mı? Oturdu mu artık o sistem?
Yani yine e, bu yani üniversitelerin öğrencilere sundukları e, olanaklarla ilgili, yani sadece girişimcilik tabii ders olarak değil, yaşarken, e, okurken e, hayatın içerisinde olmalarını sağlamak lazım.
Ee... Hı hı.
E, kendilerinin tabii projelerini, fikirlerini geliştirebilecekleri e, inkübatör, e, kuluçka merkezleri, teknoloji, mesela bizim şu anda İstanbul Teknokent'te bir e, teknoloji üssümüz var.
Hı hı.
E, oralarda projelerini geliştirebilmeleri. Yani üniversitelerin bu anlamda da sağladığı olanakları bence adayların çok yakından izlemesi lazım.
Evet.
Çünkü şöyle birçok örneğini görüyoruz. Öğrencilik döneminde işlerini kuran çok öğrencimiz var.
Hmm.
Bırakın mezun e, olmayı, e, öğrencilik döneminde gerçekten inanılmaz inovatif yaklaşımlarla kendi işlerini kuran, çok mezunla karşılaşıyoruz.
Evet, bu da önemli. Şimdi son saniyeler ama bursu da atlamak istemiyorum. Evet. Söz konusu vakıf üniversitesi ise bursları da merak ediyor aileler.
Yani şöyle gerçekten e, Yeditepe Üniversitesi, e, yani belirttim Bey'e gerçekten teşekkür etmek lazım. E, bu anlamda sosyal sorumluluğu çok yüksek olan bir e, üniversite. E, şunu biliyorum, e, bizim bursluluk oranımız Türkiye'deki vakıf üniversiteleri arasında en yükseklerde olan e, bir şeyimiz, özelliğimiz.
Hı hı.
Bunu zaten Yükseköğretim Kurulu'nun verileri de gösteriyor. E, şu anda yüzde ellinin, elli beşin, elli beş civarında e, bursluluk oranımız var. Ee, öğrencilere sağladığımız yurt olanakları ve yemek bursları da e, ayrı. İlk yirmi bine giren öğrencilerimize.
Hı hı. Hı.
E, hep ücretsiz barınma ki İstanbul için e, son derece önemli ve yemek e, bursumuz da var.
Önemli.
Yani bu konuda e, gerçekten cömert bir üniversite.
Çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Profesör Doktor Mehmet Durman bizimle birlikteydi. Birazdan yine karşınızda olacağız. Sanat konuşacağız, mimarlık konuşacağız, iktisadi idari bilimleri konuşacağız. Ayrılmayın.
Doping Hafıza'nın sunduğu Yolun Başındayken programı devam edecek.